Ebelik uzun yıllar geçmişte kalmış bir meslek gibi algılansa da yenilenen yetkiler, artış gösteren talepler ve güçlü eğitim programlarıyla Türkiye'de yeniden gözde meslekler arasında yerini aldı. Hem istihdam garantisi hem de bağımsız çalışabilme imkanı sunan ebelik, gençlerin en çok tercih ettiği sağlık mesleklerinden biri haline geldi. Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yurdanur Dikmen yeni nesil ebeliğin yükselişini anlattı.
Bütünsel ebelik dediğimizde bir kadının gebelik sürecinden doğum yapma ve daha sonra bebek bakma sürecine kadar olan bütün süreci tamamen kapsayan, aslında sadece fiziksel, yani doğumun ya da gebeliğin fiziksel bir süreç olmanın yanında kadının hem duygusal, hem psikolojik, hem kültürel ve hem sosyal boyutlarıyla ele alındığı bir bakım modelinden bahsediyoruz aslında bütünsel ebelik modelinden konuşurken. Türkiye'de son beş yılda ebelik bölümleriyle ilgili üniversitelerde bölümler açılması ve buna bağlı bu bölümlerdeki doluluk oranlarında yüzde yüze bulması gibi sonuçlarla şu anda karşı karşıyayız. Dolayısıyla ebelik bölümlerine özellikle genç arkadaşlarımızın çok fazla yoğun ilgisi olduğunu söyleyebiliriz. Gelecekte belki de her kadının bir ebesi olmalı. Aynı aile hekimi gibi, aile hekimlerimiz var ya hani bizim gittiğimiz kur. Öyle bir ebelik modeli olacağına inanıyorum ben. Ebelerin yetkileri çok genişletildi Türkiye'de bugün. Özel sektörde çalışabilirler, kendi işlerini ve firmalarını kurabilirler. Bunu yaparken de o uygulamaları birebir yapacakları için bizim burada teknolojiyle onları yetiştirmemiz gerekiyor. Şu anda görüntü olarak ellerinden hareket ederek bakabiliriz böyle.
Başiskele'de geleceğin hazinesi çocukların küçük yaşta kitap okuma alışkanlığı kazanmaları ve geçmişten günümüze çocukluğun izlerini taşıyan oyuncakların yer alacağı Çocuk Kütüphanesi, Oyuncak Müzesi ve Etüt Merkezi'nde çalışmalar sürüyor. İzmit Belediyesi tarafından vatandaşlarla doğrudan iletişim kurarak İzmit'i daha yaşanabilir bir kent haline getirme amacıyla gerçekleştirilen mahalle ziyaretleri programı bu hafta Gültepe Mahallesi'nde devam etti.
Bugün İzmit'imizin köklü mahallelerinden, güzelliği yaşayan, mahalle kültürünü yaşayan güzel mahallelerinden e, Gültepe Mahallesi'ndeyiz. Başkan yardımcıları olarak muhtarımız ve müdürlerimiz ve çalışma arkadaşlarımızla birlikte bugün Gültepe Mahallemizi sokak sokak gezeceğiz. Muhtarımızın ve vatandaşlarımızın taleplerini dinleyerek arkadaşlarımız not alacak. Hem vatandaşlarımızla sohbet edeceğiz hem de bu güzel mahallemizi gezeceğiz.
İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'in Gülümse İzmit sloganını kentin her sokağına, her mahallesine taşımak için çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Önce burada budama ile ilgili bir çalışma yaptık motorumuzun bir iki sahilinde. Yukarıda bir boyama ve bakım çalışması yaptık oyun grupları ile ilgili. Şimdi tırpan ve buradaki bakımla ilgili. Aslında karşıladığımız şey tel. Tel.
Yani son misyonumuz son
Son, gerçekten buralar son misyon ama çok değerli ya. Mahalle bakkalı.
Başiskele Belediyesi yaz tatilini verimli ve eğlenceli geçirmek isteyen kentin şanslı çocuklarına eğitim desteği vermeye devam ediyor.
Şu an saat iki çeyrek.
Bence altmış ortada. Bence yüzde seksen ya. E, Rusya'da dünyanın yarısından daha fazla.
Bravo. Bir daha zar atacağız.
Hocam zaten İstanbul'da çok fazla.
Güzel. Arkasını yaptın mı? Tamam, bekle, seninkine de.
He mor yani yanlışlıkla mor.
Normal derslerim için devam edin. Var mı bitiren başka?
Altı doludur, üstü boştur değil mi çocuklar?
Evet.
İçinde bir parça kaldı. Bu parçayı silmek için ne yapacağız? İçini açmak için bir delik oluşturmuş mu? İp gibi gördüğümüz filament. Aferin sana, bu filament.
İzmit Belediyesi ani kalp durmalarına karşı farkındalık yaratmak ve etkili ilk yardım müdahalesini mümkün kılmak amacıyla Aselsan tarafından üretilen elektroşok cihazlarını temin ettiğini kamuoyuna duyurdu.
Ne yazık ki ani kalp durmaları artık çok sayıda yaşanıyor. Ani kalp krizleri ya da kalp krizi gibi görünüp aniden kalp durması, değil mi hocam?
Evet.
Ve özellikle bu ani kalp durmalarında birçok uzmanın verdiği bilgi ilk üç ya da ilk beş dakikadaki müdahalenin çok önemli olduğu, bu sayede hayatta kalma şansının yüzde elli ila yüzde yetmiş oranında arttırdığını söylüyor uzmanlar. Burada bir yurt dışında bir ülkede otobüs durağında bile olan bir cihaz ve bu cihaz ani kalp durmalarında, kalp krizlerinde elektroşok uygulayan e, ve kalp masajına destek veren önemli cihazlardan bir tanesiymiş. Biz bunu tabii ki Volkan Bey'in ölümüyle farkına vardık, duyar olduk, araştırır olduk. Biz de İzmit Belediyesi olarak bu cihazı araştırmaya başladık. Bu cihazı şu anda biz Aselsan'dan temin ettik, satın aldık ve çok ucuz bir cihaz olduğunu gördük. Bu kadar basit, ucuz, kolay kullanımlı. Tanesi altmış beş bin lira K D V dahil ve içerisinde bakanlık tarafından takip yapılan G P S izleme sistemi ve kabini dahil, monte edilen kabin dahil aletin bir tanesinin ücreti altmış beş bin lira. Yani çok ucuz bir alet ve biz hemen iki tane aldık. Bir tanesini buraya e, nikah salonumuza, Dolphin'deki nikah salonumuza, bir tanesini de belediyemize hemen giriş kısmına koyduk. E, tüm vatandaşlarımız için bununla ilgili eğitimle alakalı destek isterseniz biz her halükarda destek vermeye hazırız. Aselsan'la iletişim kurarak, ki Aselsan bu konuda gerçekten çok güzel eğitimini de verdi bize. Sadece makineyi almadık, makineyi yerleştirmedik, eğitimini de aldırdık ama bunu da yaygınlaştıracağız dediğim gibi.
Kocaeli'nin İzmit ilçesinde leğende banyo yapan çocuklara elektrik çarptı. Yaralanan üç kardeş sağlık ekiplerince bölgedeki hastanelere sevk edildi. Olayı anlatan çocukların yakını Talip Akdeniz, annesi banyo yaptırırken şofbenin başlığı suya değince çocuklar akıma kapılmış dedi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Olay az önce beni aradılar işte. Elektrik kapımda çocuklar tutulmuş. İki tane çocuk, bir tane daha var. Üç, ona kapılma olmamış elektrik kapması. Ee, annesi bunları bunlara banyo, banyo yaptırırken şofben ağzı, yani bildiğimiz şofben suyun içine düşmüş. Su kovadaymış. Elektrik akımına şey olmuşlar bunlar. Yani şu an ne durumdalar bilmiyorum. Hastanedeler. Ben de yakınıyım.
Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde tıra arkadan çarpan tırın kabini kaydı. Sürücü itfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucu kurtarıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.